Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da yazının içerisine görüntü gömme ile ilişkili oldukça kolay bir ipucu göstereceğiz. Dilerseniz gelin hemen uygulamaya başlayalım. Ancak uygulamaya geçmeden önce kanalımıza abone olur ve bu ipucunu beğenirseniz seviniriz. Gördüğünüz gibi iki görselim var ve ben istiyorum ki şu yazının içerisine şu siyah görseli gömeyim. Bunun için içine gömülecek görsel en altta kalacak. Üstte orijinal görüntümü, onun üstünde yazımı getiriyorum. Daha sonra yazı alanının içine giriyorum ve dolgu rengini beyaz, kontur rengini siyah yapıyorum. Birazcık azaltayım. Evet. Daha sonra yazı alanını seçip Opacity panelinden karıştırma modunu Multiply olarak belirliyorum. Böylelikle altına gelecek görselle ilişkili hale gelecek. Daha sonra hem yazı alanını hem de görselimi Shift ile seçiyorum. Daha sonra Ctrl G veya Command G seçeneğine tıklayarak hem yazı alanını hem de görüntümü grupluyorum. Daha sonra Windows'dan Effects panelini açıyorum ve bakın buradan grubun oluşturulduğunu gördüm. Daha sonra burada Knockout Group seçeneği var. Bu seçeneği seçtiğimde grup öğelerinin birbiriyle etkileşime girmesini engeller ve Multiply özelliği verilmiş yazı hemen alttaki dokulu görselle bakın iç içe geçti. Böylelikle kolaylıkla yazımın içerisine görüntü gömebildim. Dikkat ettiğiniz gibi bu yazı aynı zamanda aktiftir. Yani içine girdiğinizde değiştirilebilir. Bu yazı alanını bakın hareket ettirdiğimde alttaki görselin sınırları kadar içine gömecektir. Bir ipucumdan bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve ipucunu beğenmeyi unutmayın.